Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Şafak ya. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Jetpack Jumpers'a devam ediyoruz. Arkadaşlar önceki videoda yüz bin parayla karşınıza geleceğim demiştim ve gördüğünüz gibi geldim. Ee, bugün ne kadar ilerleyebiliriz, son jetpack'i alıp ikinci son upgrade'e gelebilir miyiz? Bunu hep beraber göreceğiz ama sanmasam da. Şimdi son upgrade'i bir yapalım şuradan. Param yetmiş binmiş. Tamam, şimdi paramız eriyor arkadaşlar. Evet. Bir upgrade atabildik daha. Ama bence güzel jetpack. Yani modeli güzel bence. Acaba nasıl gideceğiz? Şu an neredeyiz hiç bir fikrim yok. O kadar yüksekteyiz ki gözükmüyor. Lan! Buraya nasıl geldim? Burayı nasıl geçiyorum? Yeni rekorum bura benim arkadaşlar. Çok iyi. Nova Score yazıyor. Bakın yanında. Yeni rekorum. iki bin üç yüz para aldık. Çok iyi. Dur, yeni upgrade nasılmış? Bu videoda bir upgrade daha yapmak hedefimdi. otuz bir bin. Tamam. Diğerki videoyu bitiririz veya e, ben videoyu keserim. Bayağı bir parayla karşınıza gelirim. Bilmiyorum. Ama büyük ihtimalle yarın bitiririz. Yarın değil de diğerki videoda bitiririz illa ki. Çok mu gittim ben? Çok mu gittim ben? Yeni rekor. Bayağı iyi gidiyoruz. Ee, dur bir dakika. Ha, daha buradayız ya. Abi geri niye fırlatıyorsun? Bu jetpack'te daha buraya geliyorsan. Oo. Bu bölgeye geçemedim de. Allah'ım. Neyse bir kere daha deneyelim. Bugün bir yere upgrade daha yaparız. Ee, <clears throat> dediğim gibi yarın bitiririz oyunu. Veya sonraki videoda hep yarın diyorum. Sonraki videoda bitireceğiz. Şuradan bir tane uçalım. Güzel mi? Ya geri fırlatmasam bir de. Şimdi arkadaşlar ben bir şeye bakacağım. Ee, bu otuz bir binse diğeri otuz üç bin falan olur. Bu videoda o kadar kısabilir miyiz? altmış beş bin falan.
Kasamazsak ben videonun son zamanlarına doğru bitiririm. Videoyu keserim. Kestiğimde para kasarım, ben gelirim. Dördüncü, beşinci dakikada bir bakarız duruma göre. Hareket ederiz. Ben büyük ihtimalle videoyu kesip yapacağım. Arkadaşlar bu arada e, diğerki videoda ki yaptığım gibi arkadaşımın video gelmesini istiyorsanız o videoya e, o video arkadaşlar şu e, güzel bir like, güzel bir izlenme gelirse hem arkadaşımın kanalını tanıtacağım hem de arkadaşlarımla daha da çok video gelecek. Şimdi bir kere daha uçalım. Direkt verdim. Bu sefer nasıl olacak? Kötü olacak ama işte dediğim gibi. Çok iyi olmadı ama idare. En azından geriye uçmadık. O bile benim için artı. Tamam. Videonun beşinci dakikada bir olaya bak, duruma bakarız. Böyle bir uçuş gerçekleştiriyorum. Abi. Şekerli bölgeye geçeyim. Hadi hadi. Aa, ya. Of ya. Şekerli bölgeye geçemedim. Tamam, şimdi upgrade yapalım. Yani upgrade kaç lira istiyor ona bakalım. Bak tahmin ettiğim gibi. O zaman arkadaşlar ben videoyu keseceğim. Para kasıp geleceğim. Arkadaşlar sonu gördüm. Bakın şurada. Kapısı görüyordu. Neyse ben para kasmaya devam edeyim. Evet arkadaşlar o kadar parayı topladım. Şimdi son upgrade'i de yapıyoruz ve oyun bitti. Şimdi bakalım oyunun en sonuna kadar gidebilecek miyiz? Şuradan bir uçuş gerçekleştiriyorum. Şöyle yavaş yavaş bastım. Bir jump geldi ama yere düştüğünde geldi ya. Hiçbir işe yaramaz ki yere düştüğünde. Gittik. Bir kere daha deneyeceğim. Bu sefer kötü uçtuk çünkü. Şuradan bir uçuş gerçekleştiriyorum. Şöyle. Yavaş yavaş jump'a basacağım arkadaşlar. Tamam.
<laughs> Ya. En son jetpack'imiz var. En son upgrade'de. Hala şey yapamıyorum. Arkadaşlar ben diğer ki update'e kadar hazırlanırım. Diğer update'e kadar iki yüz bin veya yüz elli bin para toplarım. Onunla paramızı harcarız. Gelemedik. Ee, sonraki videolarda geliriz. O zaman arkadaşlar sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay.